Merhaba arkadaşlar, Gündem Netflix Amazon'un yeni bir bölümüne hoş geldiniz. İlk önce kanala abone olmayı, beğeni atmayı, yorum atmayı unutmuyoruz. Arkadaşlar iki üç haftadır zaten program yapamamıştım. Bu haftada bugün Cumhuriyet Bayramımız. Önce herkesin Cumhuriyet Bayramı'nı, başta Atatürk ve gazilerimizi saygıyla anıyorum. Şimdi bu haftanın filmlerine ve dizilerine gelelim. iki üç haftadır dediğim gibi yapamamıştım. Bu hafta size bu iki üç haftanın kısa bir özeti gibi olacak. Şimdi bu neler izledim? Oktoberfest Beer and Blood. Muhteşem bir diziydi. on üzerinden sekiz veririm. Kurt Brank hırslı bir bira üreticisi. Münih'in önemli festivali olan Oktoberfest'te büyük bir bira çadırı kurmayı planlıyor. Bunu gerçekleştirmek için her şeyi yapmaya hazır. altı bin ziyaretçi ağırlayacak olan büyük çadır kurmak için zalim taktikler uyguluyor. Çok güzel, hareketli bir dizi. Aksiyonu, ortamı, yani gerçekten kendinizi o dizinin içinde hissediyorsunuz. Yani bu tavsiyedir, İzleyin. Bu, bu haftanın filmlerinden Hubie'nin Cadılar Bayramı. Yani hem ailecek izlenebilecek hem komedi. Hubie Dubos diye bir arkadaşımız var. Çok zeki, çok tatlı bir insan esasında ama çocuklar bununla eğlenmeye bayılıyorlar. Yani nasıl diyeyim, alay etmeye. Ee, Hubie bir cinayeti çözmeye çalışıyor. Bununla ilgili başından geçenler Cadılar Bayramı'nda. Bununla ilgili bir film. on üzerinden sekiz buna da veririm. Hani dokuz bile verebilirim. O kadar zevkliydi benim için. Ben sevdim. Sizlerin de seveceğine inanıyorum. Şimdi bu haftanın e, dizilerinden birisi Haunting Bly Malikanesi. The Haunting of Hill House'un antoloji türündeki devam halkası olan Haunting of Bly Manor, yani İngilizcesi, iki çocuğa bakmak için eski bir konakta işe başlayan genç bir e, kadının hayatına odaklanıyor. Tabii ilk dizinin, dizinin ilk e, halkasında olan e, The Haunting of Hill House'da bildiğiniz gibi her bölümde bir başkasının e, hikayesini anlatıyor biliyorsunuz. Ondan sonra konuya devam ediyor. Bunda da aynı şekilde geçmişe de gitmeler yapıyor. Çünkü size geçmişte olan olayları da anlatmaları gerekiyor. Bunu ki tavsiye ederim. Yalnız ha, e, Haunting of Hill House'daki kadar korkunç değil. Biraz daha az korkunç. Yine adamı böyle bir heyecanlandırıyor. Şöyle bir olay daha var. Filmin tabii biz dizi izledikten sonra öğrendik. Dizide izlediğiniz her bölümde, her karede, çekilen her karede arkada bir hayalet gizli.
Ve bunları eğer dikkatli bakmazsanız göremiyorsunuz. Tabii biz de dikkatli <laughs> bakamadığımız için görmedik. Ama diziyi bir daha izleyeceğim. Kesinlikle bu e, ufak e, ipucunu kullanın. Daha zevkli izleyeceğinize eminim. Şimdi diğer e, filmimize gelirsek bu e, nasıl diyeyim, çocuk filmi. Hani on üzerinden beş verin. Boş vaktiniz varsa izleyin. Vampirler Bronx'ta. Bronx'ta işte mahalleleri, mahallelerini çok seven gençler işte e, evlerin veya diğer binaların satılmasını istemiyorlar. Çünkü e, yaşadıkları bir yer. İnsanların hep aynı kişiler olmasını istiyorlar. Buraya da vampirler bir şekilde emlakları alarak dadanıyorlar diyeyim. E, çocukların bunların vampir olduğunu keşfetmesi, bunlarla yaptıkları savaşlar. Bunları izleyeceksiniz. on üzerinden beş. Hani boş vaktiniz varsa kesinlikle izleyebilirsiniz. Bu, hani en azından aklınızı biraz boşaltır diyelim. Haftanın en güzel filmlerinden biri. Türk filmi Cici Babam. Ee, üç yetişkin kardeşimiz var. Bunlara bir Cici Baba geliyor. Bu Cici Baba ile yaşadıkları entri, bu Cici Baba'nın olmaması için, annesiyle evlenmemesi için yaşadıkları entrikalar, olaylar. Ya komediden biraz coşacaksınız. Hani on üzerinden dokuz veririm buna. Zaten biliyorsunuz. Oyuncuları görünce zaten diyeceksiniz, tanıyorsunuz. Zaten bilir, e, isimlerini de söyleyeyim. Onur Buldu oynuyor, Derya Karadaş oynuyor, Mahir İpek oynuyor, Yasemin Conko oynuyor, Onur Atilla oynuyor. Meltem Yılmazkaya ve Burak Topaloğlu gibi isimler yer alıyor. Hani vaktinizin nasıl geçtiğini şaşıracaksınız. Haftanın en güzel filmlerinden birisi de Chicago yedilisinin yargılanmasıydı. The Trial of Chicago seven bunun orijinal ismi. Chicago'daki bin dokuz yüz altmış sekiz Demokratik Ulusal Konferansı'nda Vietnam Savaşı ve karşı kültür protestoları düzenleyen ve federal hükümetin e, komplo ve ayaklanma teşvik ile suçlanan yedi sanığının bin dokuz yüz altmış dokuz yılında görülen meşhur duruş-, duruşması. Zaman olayların nasıl geliştiği, başlarında neler geçtiği, orada neler oldu. Bayılacaksınız. Hani on üzerinden sekiz kesin verilir buna. Bebek bakıcı yine haftanın diğer e, çocuk filmlerinden biri. Bebek bakıcısının canavar avlama rehberi. Şimdi Kelly Ferguson diye ortaokula giden bir öğrencimiz var. Annesi babası zorla e, bir e, patronlarının çocuğuna bakıcılık yapmasını e, vesile oluyorlar. Tabii kızın e, esasında şey planları vardı. Cadılar Bayramı partisi planı. Bunlar bozuluyor. Bu sırada e, bazı olaylar gelişiyor. Şimdi olayları anlatmayayım. E, on üzerinden altı verilir. İzlenmesi, yani çocuklarla eğer çocuk çocuğunuzun böyle korku problemleri varsa izlemeyin, izleme, izlemesin diyebilirim. Çünkü bazı konu, öğelerden korkabilir ama onun haricinde gerçekten izlemesi eğlenceli bir film sayılır. Yani vaktinizi, boş vaktinizi iyi doldurur.
En son olarak da Barbarians, Almancası Barbar'ın olan dizi. Alman yapımı bu dizi. Roma İmparatorluk Ordusu'nun e, topraklarından kovmak için e, Germen e, kabilelerinin birleşmesini konu alan bir dizi. Bir dizinin ilk bölümünü izledim. Anam dedim aksiyon geliyor. Bol aksiyonlu bir şey olacak derken vallahi beş bölümdür aksiyon var ama hani benim istediğim tarzda değil, böyle durmadan kanlar akacak, kafalar kopacak gibi bir şeyi bekliyordum. Bildiğin normal dramaya çevirdiler az bir şey ama yani yine izleniyor. Ben beşinci bölümdeyim. Daha önümde izleyeceğim bölümler var. on üzerinden hani şimdi anlatım bakımından on üzerinden yedi verebilirim bu diziye. Arkadaşlar bu haftanın da sonuna geldik. Daha sonraki haftalarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Görüşmek üzere.